Techolay'dan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle Gigabyte'ın AORUS on altı X dokuz S G model dizüstü bilgisayarını inceleyeceğiz. Öncelikle cihaz on altı inç bir ekranla geliyor ve çözünürlüğe baktığımızda iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz değerini görüyoruz. Yani on altıya on bir ekran var karşımızda. Ekranın tazeleme hızı yüz altmış beş hertz, raporlanan griden griye piksel tepki süresi ise üç milisaniye, fakat ölçümlerde beş milisaniye civarında çıkıyor ki bunun da laptoplar için iyi bir değer olduğunu söyleyebiliriz. Ekrandan bahsetmişken G-Sync desteği olup olmadığından da bahsedelim. Öncelikle cihazın içerisinde M U X desteği var, yani dahili grafik işlemciyi tamamen kapatabiliyorsunuz ve dahili G P U'yu tamamen kapattığınızda G-Sync devreye giriyor. Öte yandan dahili G P U'da kullanmak istiyorsanız Adaptive Sync ile altmış hertz ile yüz altmış beş hertz arasında senkronizasyon alabiliyorsunuz. Aorus'un parlak bir ekranı var. Gigabyte'ın raporladığı değer dört yüz nit fakat tepe noktalarda beş yüz nite kadar çıkabiliyor. Bu sayede panel Dolby Vision sertifikasına sahip ve aynı zamanda H D R içerikleri de gösterebiliyor. Panelin hemen üstünde bin seksen p çözünürlükte ve otuz F P S'de bir webcam olduğunu görüyoruz. Webcam'in aynı zamanda yanında kızılötesi algılayıcılar mevcut ve bu sayede Windows Hello desteğini de kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir şifre ya da pin girmeden bilgisayarın karşısına oturup işlerinizi yapmaya devam edebiliyorsunuz. Öyle tahmin ediyorum ki laptop üreticileri yıllar boyunca kameralarına eksi vermemizden dolayı kameralarda biraz iyileştirmeye gittiler. Gigabyte'ın kamerası da bundan biraz nasibini almış. Muhteşem değil ama önceki modellere göre daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Öte yandan şunu da göz önünde bulundurmanızda fayda var. Ben şu anda iyi ışıklandırılmış bir ortamdayım. Işıklandırmayı kapatıp bir de böyle bakalım. Sadece pencereden gelen ışıkla şu anda kamerayı test ediyorum. Grenlenme seviyesi biraz fazla olsa da yine de önceki modellere göre bir tık belki daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki halen daha geliştirmeye yer var. Daha iyi bir kamerada olabilirmiş. Klavyeye baktığımızda bir nokta yedi milimetre tuş hareket mesafesi olduğunu görüyoruz. Yine Copilot tuşu da artık yeni nesil laptoplardaki olmazsa olmazlar arasında yer alıyor. Öte yandan aydınlatmaya baktığımızda üç bölgeli ve üç kademeli bir R G B aydınlatma var. Yani üç farklı bölgede R G B ışıklandırmayı değiştirebiliyorsunuz ve ışıklandırmanın seviyesi de üç. Klavyenin altında büyük boyutlu touchpad'i görüyoruz ve aynı zamanda cihazın tasarımına da biraz hakim olmaya başlıyoruz. Bize gelen ürün Midnight Grey olarak geçiyor, yani gece yarısı grisi. Gövde ve alt kapağa baktığımızda plastik malzeme kullanıldığını görüyoruz. Öte yandan ekranın dahil olduğu üst kapakta metal kullanmış Gigabyte. Kapakta AORUS logosunu görmekteyiz. Öte yandan Gigabyte burada sıra dışı bir tasarım yapmış. Cihazın alt kısmında bir tane projektör var ve bu projektör masaya AORUS logosunu yansıtıyor. Eğer bundan rahatsız olursanız tabii ki bunu da kapatabileceğinizi belirtelim. Cihazda dört noktadan hava çıkışı mevcut. Boyutlara baktığımızda en ince yerde iki santim, en kalın yerde iki nokta yedi santim olduğunu görüyoruz. Ağırlık iki nokta üç kilogram. Öte yandan adaptörü de dahil ettiğimizde toplam ağırlık üç kilograma çıkıyor.
O zaman kaputu açalım ve biraz da donanımlara bakalım. İsterseniz içerisinde Core yedi on üç bin altı yüz elli H X model işlemci var. altı performans sekiz tane de güç tasarruf çekirdeği olan bir işlemci bu. Toplamda yirmi tane mantıksal işlemci var on üç bin altı yüz elli H X'in içerisinde. Ekran kartı olarak Gigabyte bu modelde R T X dört bin yetmiş laptop G P U kullanmış. sekiz gigabayt V RAM ile geliyor ve yüz kırk watt T D P değerine sahip. on altı gigabayt D D R beş RAM sistemi eşlik ediyor. Bellekler dört bin sekiz yüz mega transfer hızında çalışıyor. iki tane modülden oluşuyor ve dilerseniz kapasiteyi altmış dört gigabayta da yükseltebiliyorsunuz. Yine kaputun altında iki tane M iki yirmi iki seksen S S D yuvası olduğunu görüyoruz. Bunlardan bir tanesi dolu. bir terabayt P C Express dört sıfır hızında bir S S D var. Bunun modeline baktığımızda da Aorus Gen dört beş bin E modelini görüyoruz. Crystal Disk Mark'la yaptığımız testte beş bin iki yüz dokuz megabayt saniye ardışık okuma ve dört bin sekiz yüz kırk sekiz megabayt saniyede ardışık yazma değerini elde ediyoruz. Diğer slot boş. İsterseniz orada Gen dört yüksek hızlı bir N V M E S S D takabilirsiniz. AORUS on altı X kablosuz konusunda en son standardı destekliyor. Wi-Fi yedi desteğine sahip. Bunun için de Intel'in B E iki yüz model Wi-Fi çipini kullanıyor. iki nokta dört gigahertz, beş gigahertz ve altı gigahertz ağları destekliyor. Teorik olarak da maksimum beş nokta sekiz gigabit hıza çıkabiliyor. Buna ek olarak Bluetooth beş nokta dört desteği de mevcut ve ileride Wi-Fi çipini değiştirmek isterseniz bunu yapabiliyorsunuz. Soğutucunun altına baktığımızda M iki yirmi iki otuz standardındaki Wi-Fi çipini görebiliyoruz. Wi-Fi yedi ile oyun oynamak istemeyenler varsa Realtek'in bir gigabit Ethernet kontrolcüsü de cihazın içerisinde mevcut. Aşağıya geçtiğimizde doksan dokuz nokta yirmi watt saatlik bataryayı görüyoruz. iki yüz kırk wattlık A C adaptör ile bu bataryayı şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda cihazın sol tarafındaki U S B C portunun da yüz watt şarjı desteklediğini belirtelim. Harici ekran kartını devre dışı bırakıp tamamen dahili G P U ile bir pil testi gerçekleştiriyoruz. U L Procyon içerisindeki ofis testini uyguluyoruz ve cihaz bu testten yedi saat otuz sekiz dakika elde etmeyi başarıyor. Test esnasında ekran parlaklığının yüzde elli, Wi-Fi'nin ve güç tasarruf modunun da açık olduğunu belirtelim. Portlara baktığımızda solda yuvarlak güç girişi olduğunu görüyoruz. Yine Ethernet port da bu kısımda yer alıyor. H D M I iki nokta bir çıkışı var. Nvidia R T X dört bin yetmiş ekran kartına bağlı ve aynı zamanda bağladığınız monitörde G-Sync'i devreye sokabiliyorsunuz. Burada yine U S B tip A üç nokta iki Gen iki yani on gigabit hızlı bir port görüyoruz. Yine U S B tip C port var. Bu port aynı zamanda Thunderbolt dört, U S B dört ve DisplayPort bir nokta dördü destekliyor. Bu port Intel U H D Graphics'e bağlı fakat görüntü alabilmeniz için o esnada Optimus'un devrede olması gerekiyor. Sağ tarafa geçtiğimizde yine bir adet on gigabit tip A U S B portumuz mevcut. Bir adet de yine U S B üç nokta iki tip C portumuz var. Bu portun da yine DisplayPort bir nokta dört desteği var ve Intel U H D Graphics'e bağlı. Burada bir de U H S micro S D kart okuyucu mevcut ve buraya bağlayacağınız yüksek hızlı kartları saniyede iki yüz megabaytın üzerinde bir hızla okutabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak üç buçuk milimetre combo jack olduğunu da belirtelim ve cihazın oyun performansına bakalım. Assassin's Creed Mirage ile başlıyoruz. bin altı yüz p Ultra High ayarlarda ortalama altmış sekiz F P S elde ediyoruz. Test esnasında işlemcimiz yetmiş derece, ekran kartımız da altmış dokuz derece. Black Myth Wukong Very High yani çok yüksek ayarlarda ortalama otuz dokuz F P S alıyoruz. Bu oyunda D L S S mevcut. D L S S'yi açarak daha da yüksek F P S elde edebilirsiniz. Testte işlemci yetmiş, Ekran kartımızda yetmiş bir derece. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi Ray Tracing Ultra ve D L S S üç açık ortalama yetmiş bir F P S. Diablo dörde geçtiğimizde yine Ray Tracing Ultra ve D L S S üç açıkken ortalama yetmiş iki F P S elde ediyoruz ama öte yandan Diablo dördün Ray Tracing efektleri pek güzel değil. Daha yüksek F P S elde etmek istiyorsanız Ray Tracing'i kapatabilirsiniz de. Red Dead Redemption iki son testimiz bin altı yüz p kalite ayarlarında minimum otuz iki, ortalama yetmiş sekiz, maksimumda da elli dokuz F P S elde ediyoruz. Testte işlemcimiz yetmiş üç, ekran kartımız da yetmiş derecede çalışıyor. Şimdi AORUS on altı X'te iki farklı performans senaryosu var. Bir tanesi varsayılan sıfır senaryo, ikincisi ise G C C kurduktan sonraki senaryo. Açıkçası biz cihazı sıfırdan Windows kurduk ve testleri öyle gerçekleştirdik. Fakat daha sonra GIGABYTE Control Center yazılımını kurunca performansta farklılık oldu. Sonrasında bir kez daha test ettik. Şimdi hem sıfır kurulum hem de GIGABYTE Control Center kurulumla birlikte işlemci performansına bakacağız. Bu sayede GIGABYTE Control Center'ı kurup içerisinden turbo ayarı açıp açmamak konusunda fikir edinebileceksiniz. Cinebench iki bin yirmi dört ile başlıyoruz. Tek çekirdekte yüz on bir puan elde ediyoruz. G C C'yi kurunca yüz on puan, devasa bir fark yok. Fakat çok çekirdek performansında sekiz yüz doksan beş puandan bin yüz elli sekiz puana çıkıyoruz. Cinebench R yirmi üçte yine tek çekirdekte devasa bir fark yok fakat çok çekirdekte on altı bin beş yüz seksen iki puandan yirmi bin yedi yüz otuz puana çıkıyoruz. Geekbench altıya geçtiğimizde yine tek çekirdekte devasa fark yok. Çok çekirdekte ise yaklaşık altı yüz puanlık bir artış söz konusu. Handbrake ile video dönüştürme yaptığımızda da neredeyse yirmi F P S'lik bir fark var. A V bir dönüştürme yaptığımızda da neredeyse on F P S'lik bir fark gözlemliyoruz. Sistemi bir de A I D A altmış dört ile stres testine sokuyoruz. G C C kurmadan önce ve G C C kurduktan sonra olarak ikiye ayıralım bu testi. İlk önce sıfır Windows kurulumuyla test ettik. yirmi dakikalık testin sonunda işlemci maksimum doksan beş dereceye çıktı. Ortalamada ise altmış yedi derece civarında seyretti. Bu testte bir defaya mahsus olarak yüzde altı hararet raporladı A I D A altmış dört. G C C'yi kurduktan sonra tekrar test ettik. İşlemci maksimum doksan dokuz derece ve ortalama doksan iki derece değerlerine çıktı. Bu testte ise ortalama yüzde beş civarında bir throttling elde ettik. Cihazın Wi-Fi ile evdeki Wi-Fi altı ağıma bağlandım ve bir gigabit internetimi test ettim. iki nokta dört gigahertz'te yüz altmış dört megabit indirme, altmış megabit yükleme, beş gigahertz'te de dört yüz elli iki megabit indirme ve elli beş megabit yüklemeye ulaştım. Tabii ki laptopta Wi-Fi yedi var, bende Wi-Fi altı var. İleride Wi-Fi yedi bir modeme geçtiğimde bu testler daha da gerçekçi olacak. Bunu peşinden belirtmemde fayda var. GIGABYTE Control Center dedik. Bu bağlamda yazılımdan biraz bahsedelim isterseniz. Öncelikle yazılımın içerisinde dahili ve harici G P U'nun nasıl çalışacağını ayarlayabiliyorsunuz. Bunun için farklı modlar var. Sırasıyla bunlara bakalım. Power Saving modunda harici G P U tamamen kapatılıyor. Sistem Intel U H D Graphics ile çalışıyor. Balanced yani dengeli modda dahili ve harici G P U devrede, oyunlarda harici G P U kullanılıyor. Bu mod en ideal mod, zira bu mod sayesinde Nvidia Control Panel altından Optimus ayarı yapabiliyorsunuz. Performans moda geçtiğimizde dahili G P U tamamen kapalı, sadece harici G P U devrede. A I Auto Gear ayarındaysa fişe takılıyken harici G P U devrede, fişten çıkartınca devre dışı kalıyor. Tabii bu moddayken cihazı fişe takıp çıkartınca ekranda bir kararma olduğunu belirtelim.
Yine üst düzey fan ayarı mevcut. Burada da Power, Eco, Turbo ve normal modlar var. Tabi dilerseniz ayarlar altından Customize diyerek kendi fan ayarınızı da yapabiliyorsunuz. Son olarak cihazın BIOS'una girdik ve BIOS'u gerçekten çok hoş. Eski nesil bir arayüz yok. Karşımızda yeni nesil Gigabyte anakartlardaki güzel fare ile kullanılabilen U E F I bir arayüz var. Gigabyte Control Center içerisinde bir de yapay zeka ile görüntü oluşturabiliyorsunuz. Fakat burada eski bir Stable Diffusion sürümü kullanılıyor. Bunun güncellenmesi daha iyi görseller oluşturmamızı sağlayabilir. Umarım Gigabyte yakın zamanda bu özelliği geliştirir ve Stable Diffusion'ın son sürümünü kullanıcılara sunar. Zira kontrol ettiğimde Gigabyte Control Center yazılımı Gigabyte'ın sitesinde sürekli güncelleniyordu. Evet, bütün bu testler sonucunda artılar ve eksiler neler, bunlara bakalım İsterseniz. Cihaz piyasadaki birçok oyun laptopuna göre serin çalışıyor, bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yine M U C Switch sayesinde R T X dört bin yetmiş ekran kartının ve panelin tam performansından faydalanabiliyorsunuz. Devam ettiğimiz zaman R T X dört bin yetmişin D L S S üç desteğine artı verebiliriz. Oyunlarda kare oluşturmayla F P S'nizi artırabiliyorsunuz. Yine yapay zeka iş yüklerinde de R T X dört bin yetmişin fark yarattığını belirtelim. Thunderbolt dört ve U S B dört destekli tip C portunu da artı listesine ekleyebiliriz. Wi-Fi yedi ve Bluetooth beş nokta dört desteği de artı listesinde kendine yer buluyor. RAM değişebiliyor, S S D değişebiliyor, Wi-Fi kartı değişebiliyor. Bunları da artı listesine ekleyebiliriz diye düşünüyorum. Son olarak Windows Hello'yu da artı listesine belki dahil edebiliriz. Zira her gaming laptopta gördüğümüz bir özellik değil. Eksilere bakalım isterseniz. Benzer özellikteki laptoplara göre biraz daha kalın olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yine güç kablosu güç girişine tam oturmuyor ve bu bana biraz garip geldi açıkçası. Sizi rahatsız etmiyorsa herhangi bir sorun değil ama buna eksi vermeden geçemeyeceğim açıkçası. İşlemci tam yükte hararet yapabiliyor. Cihaz serin çalışıyor ama soğutma daha da iyi olabilirmiş açıkçası. Evet, yıllarca incelemelerin altına laptopları ince yapmak yerine biraz daha kalın yapın, biraz daha serin çalışsın diyen bir kitle vardı. O kitle için nihayet böyle bir laptop geldi arkadaşlar. Biraz daha kalın ama daha serin çalışan bir tane laptop var karşımızda. Uygun fiyata satılırsa artılarını ve eksilerine bakarak değerlendirmenizi yapabilirsiniz. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.